Merhaba sevgili dinleyici, bugün seninle e, gerçekten müthiş bir keşfe çıkıyoruz. Şöyle bir şey duymuş muydun hiç? Kalbinin beyninden tam beş bin kat daha güçlü bir manyetik alan yaydığını.
Evet, evet, inanılmaz bir bilgi bu, değil mi? İşte bu Pierre Franckh'ın Rezonans Kanunu kitabının da temel taşlarından biri aslında.
beş bin kat. Yani bu devasa güç ne anlama geliyor olabilir? Hayallerimizle, isteklerimizle ne ilgisi var bunun? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Franckh'ın kitabından yola çıkarak bu gücün sırlarını ve isteklerimizi nasıl şekillendirdiğini anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle. Bugünkü sohbetimizin amacı da bu aslında. Kitabı okumamış olsan bile içindeki temel fikirleri, o bilimsel dayanakları ve hatta hayatına hemen uygulayabileceğin bazı teknikleri sana aktarmak istiyoruz. Hazırsan başlayalım mı istekleri gerçekleştirme sanatının derinliklerine inmeye?
Harika olur. Başlayalım. Şimdi rezonans deyince benim aklıma ilk yankı geliyor, titreşim geliyor. Biraz fizik dersi gibi sanki.
Haha, evet biraz öyle başlıyor ama sonrası çok ilginç yerlere bağlanıyor. Şöyle düşün, bir piyanoda mesela bir tuşa bastığında ne olur? O tel titrer, değil mi?
Evet.
Ama sadece o tel titremez. Onunla aynı frekansta olan, yani aynı notayı veren diğer tellerde onlara hiç dokunmasan bile kendiliğinden hafifçe titremeye başlar. İşte bu rezonans.
Aa, anladım. Yani benzer frekanslar birbirini etkiliyor, harekete geçiriyor.
Kesinlikle. İşte bu fiziksel prensip Franck'a göre hayatımızdaki o meşhur çekim yasasının da temelini oluşturuyor. Yani bizim yaydığımız enerji, ki bu sadece düşünceler değil, asıl önemlisi duygularımız, inançlarımız, kendisiyle aynı frekansta titreşen olayları, insanları, durumları hayatımıza çekiyor.
O zaman bu benzer benzeri çeker durumu sadece iyi şeyler için geçerli değil, değil mi?
Maalesef değil. İşte burası çok kritik. Negatif bir titreşim de, yani sürekli korku, endişe, kıtlık bilinci yayarsan, bu sefer de istenmeyen sonuçları kendine çekebilirsin. Kitapta şey örneği var, hani opera sanatçısı sesiyle bardağı çatlatır ya.
Aa evet, bilirim onu.
İşte o da bir rezonans örneği. Sesin frekansı bardağın doğal titreşim frekansıyla eşleşince enerji birikiyor ve bardak dayanamayıp çatlıyor. Yani güçlü bir negatif odaklanma da hayatımızda bir şeyleri çatlatabilir.
Çok ilginç gerçekten. Şöyle bir düşündüm de senin hiç başına geldi mi böyle hani ne tesadüf dediğin ama aslında tam da o sırada aklından geçen veya yoğun bir şekilde hissettiğin bir şeyin pat diye gerçekleştiği anlar?
Olmaz mı? Eminim herkesin vardır böyle anları. Bazen küçük şeyler olur. Aklından geçen bir arkadaşın araması gibi.
Bazen de daha büyük şeyler. Kitap da bu tesadüflerin aslında pek de tesadüf olmadığını söylüyor zaten.
Peki bu titreşimleri nasıl yayıyoruz? Sadece düşünerek mi? Az önce dediğin ya, duygular ve inançlar daha önemli diye.
Evet, işte burada işin sırrı biraz daha derinleşiyor. Asıl güç merkezimiz, komuta merkezi neresi dersin? Beyin mi?
E, genelde öyle düşünürüz ya.
İşte Frankh ve bazı bilimsel araştırmalar, özellikle de HeartMath Enstitüsü'nün çalışmaları, diyor ki hayır, asıl merkez, asıl yayıncı kalp.
Kalp mi? Nasıl yani, pompa değil miydi o sadece?
İşte bilim de uzun süre öyle sandı ama yanılmışız. HeartMath Enstitüsü'nün bulguları gerçekten çarpıcı. Diyorlar ki kalp, beynimizden tam altmış kat daha güçlü bir elektrik akımı üretiyor.
altmış kat mı?
Medi. Manyetik alanı ise senin de başta söylediğin gibi beyinden tam beş bin kat daha güçlü.
İnanılmaz. beş bin kat. Bu ne demek oluyor pratikte?
Şu demek, kalbin yaydığı bu manyetik alan o kadar güçlü ki vücudumuzun birkaç metre uzağına kadar yayılabiliyor. Yaklaşık iki buçuk metre çapında bir alandan bahsediyoruz. Düşünebiliyor musun? Etrafımızda sürekli dönen, duygularımızı taşıyan bir enerji alanı var.
Vay canına. Peki bu alan ne işe yarıyor? Sadece orada duruyor mu?
Hayır, işte orası daha da ilginç. Kalp sadece hissetmiyor, aynı zamanda düşünüyor ve beyne sinyaller gönderiyor. Hatta hangi hormonların ne zaman salgılanacağı konusunda beyne talimat veren sinyalleri bile kalpten gidiyor.
Ciddi misin? Yani patron aslında kalp mi?
Büyük ölçüde evet, özellikle duygusal ve sezgisel konularda. Duygularımız ve en derin inançlarımız kalbimiz aracılığıyla bu güçlü elektromanyetik dalgalara dönüşüyor ve resmen evrene yayılıyor. Bizim kişisel imzamız gibi.
O zaman, o zaman sadece bir şeyi istemek, yani zihinsel olarak şunu istiyorum demek gerçekten de yetersiz kalıyor. Çünkü eğer kalbimiz, yani içimizdeki o derin hisler ama imkansız diyorsa veya şüphe duyuyorsa,
Aynen öyle. Kalbin yaydığı o beş bin kat güçlü sinyal, beynin cılız istiyorum sinyalini bastırıyor. Eğer içten içe korku, şüphe, layık olmama hissi varsa, kalp dünyaya asıl bu mesajı bağırıyor.
şimdi anladım. Hani derler ya kalbinin sesini dinle diye. Bu söz şimdi çok daha derin, çok daha bilimsel bir anlam kazandı birden.
Kesinlikle. Sadece romantik bir laf değil yani. Gerçekten de kalbimizin yaydığı frekansı fark etmek ve onu istediğimiz yöne çevirmek gerekiyor. Peki sence farkında olmadan taşıdığımız inançlar bu kalp sinyalini nasıl etkiliyordur?
İşte orası biraz korkutucu galiba. Kitapta bir yerde diyordu ya, hayatımızın senaryosunu inançlarımız yazar diye. Eğer farkında bile olmadığımız, çocukluktan kalma veya toplumdan aldığımız negatif inançlarımız varsa, O zaman bunlar adeta görünmez bir mıknatıs gibi sürekli istemediğimiz şeyleri hayatımıza çekiyor olabilir mi?
Evet.
Mesela para zor kazanılır inancı varsa sürekli finansal zorluklar yaşamak gibi.
Tam üstüne bastın. Frankh tam da bunu söylüyor. O inançlar, özellikle bilinçaltında kök salmış olanlar, bizim rezonans alanımızı belirliyor. Farkında bile olmuyoruz çoğu zaman. Kitapta güzel bir söz daha var. İmkansız sadece bizim imkansız olduğunu düşündüğümüz şeydir.
Çok güçlü bir söz bu. Yani sınırlar aslında bizim zihnimiz ve kalbimizde mi?
Büyük ölçüde evet. Ve işin ilginci, kuantum fiziği ve epigenetik gibi alanlardaki bazı bulgular da bu fikri destekler nitelikte yorumlanıyor. İnançlarımızın, kalpten yayılan o enerjiyle fiziksel dünyayı, hatta biyolojimizi etkileyebileceği düşünülüyor.
Epigenetik mi? O neydi tam olarak? Genlerimizin değişebilmesi miydi?
Tam olarak genlerin değişmesi değil de genlerin ifadesinin değişmesi. Yani hangi genin aktif olup hangisinin olmayacağının çevresel faktörler, düşünceler ve duygular tarafından etkilenebileceği fikri. Kitapta Vladimir Poponin ve Peter Garyaev gibi bilim insanlarının deneylerinden bahsediliyor. D N A'nın boşlukta bile fotonları, ışık parçacıkları etkilediğini, yani fiziksel madde üzerinde bir etkisi olduğunu gösteren deneyler bunlar.
Yani D N A'mız bile düşüncelerimizden, hislerimizden etkileniyor mu? Bu inanılmaz bir şey.
Evet, bu yorumlara göre öyle. Her şeyin birbirine bağlı olduğu kuantum alanı ya da Frankh'ın bazen kullandığı tabirle ilahi matrix denen bir enerji alanı aracılığıyla bu etkileşimlerin gerçekleştiği düşünülüyor. Yani kendimiz hakkındaki en temel düşüncelerimiz, kelimenin tam anlamıyla yaşayacaklarımızı şekillendiriyor olabilir.
Bu hem heyecan verici hem de biraz ürkütücü. Düşünsene, farkında olmadan taşıdığın hangi gizli inançlar seni şu an olduğun yerde tutuyor olabilir? Senin aklına gelen bir şey var mı kendi hayatından?
Olmaz mı? Hepimizin vardır mutlaka. Mesela yeterince iyi değilim veya sevilmeye layık değilim gibi derine işlemiş hisler. Bunları fark etmek bile büyük bir adım.
Kesinlikle. Peki, madem bu kadar güçlüyüz ve inançlarımız bu kadar etkili, o zaman bu durumu lehimize nasıl çevirebiliriz? Tamam, teoriyi anladık diyelim. Kalp güçlü, inançlar önemli ama pratikte ne yapacağız? İsteklerimizi nasıl çekeceğiz? Hadi kitaptaki şu meşhur tekniklere gelelim artık.
Tamam, geldik en eğlenceli kısma. Kitap gerçekten çok sayıda pratik ve hatta bazıları oyun gibi olan teknikler sunuyor. En bilineniyle başlayalım mı? İmgeleme.
İmgeleme, yani hayal kurmak.
Evet, ama basit bir hayal kurmak değil. İstediğin şeyi olmuş gibi zihninde canlandırma sanatı bu. Ama sadece görmek değil, o anın içindeki tüm duyuları işin içine katmak. Ne görüyorsun, ne duyuyorsun, ne kokluyorsun, en önemlisi ne hissediyorsun.
Hani şu olimpiyat sporcularının yaptığı gibi mi? Yarışı kazanmadan önce defalarca zihinlerinde koşmaları.
Bravo, tam da o.
Beyin gerçekle hayali ayırt edemiyor ya. Sen o başarıyı zihninde ne kadar canlı yaşarsan, beynin ve kalbin o frekansı yaymaya başlıyor. Hatta başkalarının başarı hikayelerini okumak veya izlemek bile işe yarıyor.
Nasıl yani? Başkasının başarısı bana nasıl yardım etsin?
Ayna nöronlar diye bir şey var beynimizde. Başka birini bir şey yaparken gördüğümüzde sanki biz yapıyormuşuz gibi beynimizde aynı nöronlar ateşleniyor. Bu bize hem ilham veriyor hem de o başarının mümkün olduğuna dair içsel bir kanıt sunuyor. Beynimize yeni bir yol haritası çiziyor adeta.
Vay be, ayna nöronlar. Bunu bilmiyordum. Peki başka ne var imgeleme dışında? Bir de istek panosu vardı sanki kitapta.
Evet, o da çok popüler ve eğlenceli bir teknik. İstediğin şeylerin resimlerini, kelimelerini bulup bir panoya yapıştırıyorsun. Ev, araba, ilişki, sağlık, neyse hedefin, o panoyu her gün görebileceğin bir yere koyuyorsun. Bu da sürekli bir hatırlatıcı ve odaklanma aracı oluyor. Görsel bir imgeleme gibi.
Mantıklı. Peki ya olumlamalar, hani şu pozitif cümleleri tekrarlamak, onlar gerçekten işe yarıyor mu? Biraz zorlama gibi gelmiyor mu bazen?
Olumlamalar, yani afirmasyonlar doğru kullanılırsa çok güçlü olabilir. Amaç, bilinç altındaki eski negatif kalıpları pozitifleriyle değiştirmek. Beynimizin plastisite denen bir özelliği var. Yani beyin sürekli değişebilir, yeni bağlantılar kurabilir. Sen bilinçli olarak pozitif bir cümleyi tekrar ettikçe, beyninde o düşünceye karşılık gelen yeni nöral yollar oluşturuyorsun.
Plastisite, beynin değişebilirliği yani. Güzelmiş ama hangi olumlamayı seçeceğiz? Herhangi bir pozitif cümle işe yarar mı bu?
İşte orada dikkatli olmak lazım. Sana iyi hissettirmeyen, içinde bir yerlerde hadi canım dediğin bir olumlama ters tepebilir. Çünkü kalp ne diyordu? İnançsızlık sinyali daha güçlüydü. O yüzden sana gerçek gelen, seni zorlamayan, içinde bir umut ve iyimserlik uyandıran cümleler seçmek önemli. Belki milyonerim demek yerine finansal bolluğa doğru ilerliyorum veya para bana kolaylıkla geliyor gibi daha inanılır bir yerden başlamak daha etkili olabilir.
Anladım. Kademeli olarak ilerlemek yani. Peki bir de şey vardı, öyleymiş gibi yaşamak. Bu nasıl oluyor? Biraz rol yapmak gibi mi?
<laughs> Evet, biraz öyle. Bu benim favorilerimden. Biraz oyunculuk katıyorsun işin içine. İsteğine şimdiden sahipmişsin gibi konuşuyorsun, davranıyorsun, hissediyorsun. Mesela daha iyi bir iş mi istiyorsun? Sanki o işe girmişsin gibi giyin. Öyle konuş, o özgüvenle hareket et. Ya da harika bir ilişki mi istiyorsun? Evde dolaşıp hayali arkadaşlarına o harika partnerini anlat, başlıyorsun. Enerjini, yani frekansını yükseltiyor.
Unutma, evren kelimelerden çok hislere ve enerjiye cevap veriyor.
Tamam, bu da cepte. Başka neler var? Minnettarlık demiştim bir ara.
Evet, minnettarlık. Belki de en basit ama en etkili frekans yükselticilerden biri. Sahip olduğun şeylere odaklanıp içtenlikle şükretmek. Sağlığına, ailene, evine, yediğin yemeğe, güzel bir güne. Aklına ne gelirse. Minnet hissettiğinde otomatik olarak yokluk bilincinden varlık bilincine geçiyorsun.
Doğru, şikayet etmek yerine şükretmek. Enerjiyi anında değiştiriyor gerçekten.
Kesinlikle. Ve bu da daha fazla iyi şeyi hayatına çekmeni sağlıyor. Çünkü ne dedik? Benzer, benzeri çeker. Varlık bilinci daha fazla varlığı çeker.
Harika. Son olarak duygu frekansını yükseltmek için başka ipuçları var mıydı kitapta? Modumuz düştüğünde ne yapabiliriz?
Olmaz mı? Müzik mesela, modunu anında yükselten, sana iyi hissettiren müzikler dinlemek. Seslerin hücrelerimiz üzerinde bile iyileştirici etkileri olduğu düşünülüyor. Hatta kitapta Tibet ses çanakları, diyapazonlar gibi araçlardan da bahsediliyor.
Müzik gerçekten sihirli gibi. Başka?
Kendini ve başarılarını takdir etmek. Çok güçlü bir yöntem bu. Genelde kendimize çok acımasız oluyoruz ama küçük başarılarını bile fark edip aferin bana demek enerjini müthiş yükseltir. Hatta başkalarının iyi yönlerine odaklanmak bile kendi frekansını yükseltiyor. Çünkü odağını pozitife çevirmiş oluyorsun.
Vay canına, bir sürü harika teknik var gerçekten. İmgeleme, olumlama, öyleymiş gibi yaşamak, minnettarlık, müzik, kendini takdir. Peki sen bunlardan hangisini duyunca işte bu dedin? Hangisi sana en çok hitap etti?
Hmm, zor soru. Hepsinin yeri ayrı ama sanırım öyleymiş gibi yaşamak ve minnettarlık benim için en dönüştürücü olanlar. O anki ruh halimi en hızlı değiştirenler onlar gibi geliyor. Senin?
Ben galiba imgeleme ve minnettarlığa daha yakın hissettim kendimi. Özellikle o ayna nöronlar meselesi çok ilgimi çekti. Peki her şeyi deniyoruz diyelim. İmgeledik, olumladık, şükrettik ama bazen sanki durar var, olmuyor işte, istekler bir türlü gerçekleşmiyor. Kitap bu konuda ne diyor? Neden bazen olmaz? Engeller neler?
Ah evet, o meşhur neden olmuyor sorusu. Kitaba göre en büyük engeller genellikle yine içimizden geliyor. Üç tane baş düşman var. Şüphe, korku ve sabırsızlık.
Şüphe, korku, sabırsızlık. Açalım mı biraz bunları?
Tabii, şüphe ne yapıyor? İsteğini evrene yolluyorsun, güzelce imgeledin, hissettin ama hemen arkasından acaba olacak mı? Ya olmazsa ben bunu hak ediyor muyum ki gibi düşünceler geliyor. İşte bu şüphe gönderdiğin o pozitif siparişi iptal etmek gibi bir etki yaratıyor. Enerjiyi geri çekiyorsun.
Anladım. Frekansı bozuyoruz yani. Peki korku?
Korku da benzer, başaramama korkusu, reddedilme korkusu, hatta bazen başarma korkusu bile. İstediğin şey gerçekleşirse hayatının nasıl değişeceğinden korkmak. Bu korkularda kalpten yayılan baskın sinyaller oluyor ve süreci tıkıyor.
Ve sabırsızlık. Bu galiba hepimizin ortak sorunu.
Hem de nasıl? Bir şeyi istiyoruz ve hemen olsun istiyoruz. Olmayınca hayal kırıklığına uğruyoruz, bu işler bana göre değil diyoruz ve bırakıyoruz. Ya da sürekli nerede kaldı, hala olmadı mı diye eksikliğe odaklanıyoruz. E ne dedik? Neye odaklanırsan onu büyütürsün. Sürekli eksikliğe odaklanırsan yokluk rezonansı yaratırsın.
Çok mantıklı. Yani aslında isteği yollayıp biraz akışına bırakmak, güvenmek mi gerekiyor?
Aynen öyle. Güvenmek ve o isteğin zaten yolda olduğuna dair bir inanç geliştirmek. Tabii başka engeller de var. Mesela bizi desteklemeyen, sürekli enerjimizi düşüren insanlar veya ortamlar.
Aa, evet, çevre faktörü. Negatif insanlar gerçekten insanı aşağı çekebiliyor.
Kesinlikle. Veya sürekli olumsuz haberler izlemek, korku filmleri seyretmek, bunlar farkında olmadan bizim genel frekansımızı düşürüyor ve negatif bir rezonans alanı oluşturmamıza neden olabiliyor. Ve tabii ki en derindeki engel, çocukluktan kalma, artık bize hizmet etmeyen o eski inanç kalıpları. Onları dönüştürmeden bazı konularda ilerlemek çok zor olabiliyor.
Hatta kitapta şeylerden de bahsediyordu sanırım. Başkalarının bizim hakkımızdaki düşünceleri bile bizi etkileyebiliyor, değil mi? O sarışınlar ve zenci vatandaşlar üzerindeki testler gibi.
Evet evet, çok ilginç deneyler onlar. İnsanlara belli bir grup hakkında, örneğin sarışınlar aptaldır gibi ön yargılı bir beklentiyle yaklaşıldığında o gruptaki kişilerin testlerde gerçekten daha düşük performans gösterdiği görülmüş. Yani başkalarını bize yönelttiği beklentiler bile bizim performansımızı, dolayısıyla rezonansımızı etkileyebiliyor.
Yok artık, bu inanılmaz. Birinin hakkındaki düşüncen bile ona etkileyebiliyor yani.
Evet, Pigmalion etkisi veya kendini gerçekleştiren kehanet deniyor buna. Tersine olumsuz beklentilerde nocebo etkisi yaratabiliyor. Yani bir şeyin sana zarar vereceğine inanırsan gerçekten de zarar görebiliyorsun. Tıpkı plasebo etkisinin iyileştirmesi gibi nocebo da hasta edebiliyor. İnancın gücü yani.
Vay canına. O zaman sormak lazım kendimize. Acaba benim isteklerimi farkında olmadan sabote eden gizli bir korkum, şüphem ya da artık işime yaramayan eski bir inancım olabilir mi? Veya etrafımdaki insanların beklentileri beni nasıl etkiliyor?
İşte bu soruları sormak farkındalığın başlangıcı. Peki bu rezonans kanunu sadece böyle büyük hayaller, hayat değiştiren istekler için mi geçerli? Yoksa günlük hayatın koşturmacasında da kullanabilir miyiz?
Güzel soru.
Ben de merak ediyorum. Mesela trafikte yeşil ışık yakalamak veya tam istediğin gibi bir park yeri bulmak için de işe yarar mı?
Kesinlikle kitapta bununla ilgili de pek çok örnek var. Rezonans kanunu hayatın her alanında işliyor aslında. İlişkilerden sağlığa, paradan kariyere kadar.
Mesela ilişkiler konusunda ne gibi örnekler var? Hani şu ruh ikizini çekmek mümkün mü gerçekten?
Kitapta bunun mümkün olduğu anlatılıyor. Sabine diye bir kadının hikayesi var mesela. İdeal partnerini nasıl detaylıca hayal ettiği ve sonra bir diskoda tam da tarif ettiği gibi biriyle tanıştığı anlatılıyor. Ama olay sadece hayal etmek değil. Önce kendini tanımak, ne istediğini netleştirmek, kendi değerini bilmek ve kendi gelişimine odaklanmak gerekiyor. Yani doğru rezonansı önce kendinde oluşturuyorsun.
Kendini sevmek, kendine değer vermek yani. Bu da mı rezonansla ilgili?
Hem de nasıl? Kendini sevmiyorsan sana değer vermeyen ilişkileri çekme olasılığın artıyor. Çünkü yaydığın frekans bu. Kendine yatırım yaptığında, kendi frekansını yükselttiğinde ise sana daha uygun, daha sağlıklı ilişkileri çekiyorsun.
Çok mantıklı. Peki ya sağlık? Düşünce gücüyle iyileşmek mümkün mü? Kitapta örnekler var mıydı?
Olmaz mı? Hem de çok çarpıcı örnekler var. Pierre Franckh'ın kendi sağlık sorunlarını, sırt ağrısı, saç dökülmesi gibi bu yöntemlerle aştığından bahsediyor. Yeme bozukluğunu yenen Sandra'nın hikayesi, arkadaşının annesine iyileşmesine yardımcı olan Monica, oğlunun dişindeki sorunu düzelten Sabine, hatta kanseri yenen Cornelia'nın hikayesi gibi ilham verici pek çok örnek var.
İnanılmaz gerçekten. Ama bu biraz tehlikeli değil mi? Yani tıbbi tedaviyi bırakıp sadece düşünce gücüne güvenmek gibi anlaşılmasın.
Çok doğru bir nokta. Kitap kesinlikle tıbbi tedaviyi reddetmeyi önermiyor. Daha çok tıbbi tedaviyi destekleyici, iyileşme sürecini hızlandırıcı bir unsur olarak düşünce gücünün ve pozitif inancın önemini vurguluyor. Yani hem doktoruna gideceksin hem de iyileşeceğine dair güçlü bir inanç ve olumlu bir duygu durumu içinde olacaksın. İkisi birlikte çok daha güçlü oluyor.
Anladım, tamamlayıcı bir yaklaşım yani. Peki para ve başarı konularında da çalışıyor mu bu kanun?
Evet, o konuda da örnekler var. Petra'nın tam doğru zamanda borsadaki hisselerini karla satması, Maria'nın sekiz buçuk yıl süren bir hukuk mücadelesini olumlu sonuçlandırması, Anka'nın tatilde çalınan eşyalarını beklenmedik bir şekilde geri bulması gibi. Bunlar rezonansın maddi konularda da işlediğini gösteren küçük ama etkili örnekler.
Gerçekten hayatın her alanına dokunuyor gibi. Kişisel gelişimden bahsetmiyorum bile. Kendini keşfetmek, eski inançları dönüştürmek, o bahsettiğin ayna nöronlarla yeni beceriler öğrenmek, beynin plastisitesi sayesinde değişebileceğini anlamak. Bunların hepsi bu sürecin bir parçası sanırım.
Kesinlikle.
Rezonans kanunu aslında bir kendini keşfetme ve dönüştürme yolculuğu aynı zamanda. Sadece dışarıdan bir şeyler beklemek değil, kendi iç dünyanı yeniden şekillendirmekle ilgili. Peki sen, bütün bunları dinledikten sonra rezonans kanununu ilk olarak hayatının hangi alanında denemek istersin? Nerede bir değişim yaratmak istersin?
Hmm, güzel soru. Sanırım önce küçük, inanması daha kolay bir şeyle başlamak isterim. Belki iş yerindeki küçük bir başarı veya günlük hayattaki o küçük tesadüfleri yaratmakla. Sonra belki daha büyük hedeflere geçerim. Ama şimdi kulağa bu kadar sihirli gelse de bazı insanlar hadi canım diyebilir, değil mi? Bu yaklaşıma neden şüpheyle bakılıyor olabilir sence? Biraz da eleştirel bakalım mı?
Elbette, bakmak lazım. Öncelikle bu fikirlerin ve özellikle kuantum fiziğiyle bağlantı kurulan yorumların görece yeni olması bir etken. Bilim dünyasında hala tartışılan konular bunlar. Mantığımız alışık olmadığı, kanıtlanması zor görünen bilgilere doğal olarak bir direnç gösterebiliyor.
Evet, görmeden inanmam diyen çok insan var.
Aynen. Bir de bu işler öyle sihirli değnek gibi işlemiyor. İnançları değiştirmek, yeni bir rezonans alanı oluşturmak zaman alıyor, sabır ve tekrar gerektiriyor. İnsanlar hemen sonuç bekliyor ve olmayınca işe yaramıyor deyip vazgeçebiliyorlar.
Sabırsızlık engeli yani. Yine karşımıza çıktı.
Evet, ayrıca olumsuz inançların gücünü de yabana atmamak lazım. Hani şu nocebo etkisi demiştik ya. Yıllarca biriktirdiğimiz negatif kalıplar o kadar güçlü olabiliyor ki onları kırmak gerçekten çaba istiyor. Bu yüzden işe yaradığına dair pek çok kişisel deneyim ve anekdot olsa da herkes için aynı şekilde veya aynı hızda çalışmayabiliyor. Kişisel inanç ve adanmışlık burada çok büyük rol oynuyor.
Bir de şu var, her şeyin bizim kontrolümüzde olduğu fikri. Bu biraz fazla sorumluluk yükleyici veya hatta korkutucu olabilir mi bazıları için? Yani başımıza gelen kötü şeylerden de biz mi sorumluyuz gibi bir anlam çıkmasından endişe edilebilir mi?
Bu çok hassas bir nokta. Kitap bunu suçluluk olarak yorumlamamak gerektiğini vurguluyor aslında. Daha çok kendi gücümüzü fark etme ve geleceği şekillendirme potansiyelimizi anlama meselesi olarak bakıyor. Geçmişi değiştiremeyiz ama şu andan itibaren farklı seçimler yaparak, farklı bir rezonans yaratarak geleceği etkileyebiliriz. Sorumluluk almak, gücü eline almak anlamına geliyor burada. Ama evet, bu fikir bazıları için ağır gelebilir.
Anlıyorum. Yani hem güçlü yanları var hem de dikkatli yaklaşılması gereken noktaları. Gerçekten de üzerine düşünülecek çok şey var. Şöyle bir toparlayacak olursak, özetle ne diyebiliriz? Bu rezonans kanunu bize ne anlatıyor en temelde?
En temelde şunu diyor.
Bizler sadece etten kemikten varlıklar değiliz. Aynı zamanda birer enerji vericisiyiz. Ve bu enerjinin ana kaynağı düşündüğümüzden çok daha güçlü olan kalbimiz. İnançlarımız ve duygularımız kalbimiz aracılığıyla evrene bir frekans yayıyor.
Ve bu frekansta kendine benzer olayları, durumları ve insanları hayatımıza çekiyor. Yani ne ekersen onu biçersin sözünün enerji versiyonu gibi.
Aynen öyle. Rezonans kanunu, evrenle nasıl iletişim kurduğumuzu anlamamızı sağlıyor aslında. Ve en güzeli bu iletişimi bilinçli olarak yönetebileceğimizi söylüyor. Titreşimlerimizi, yani düşüncelerimizi, duygularımızı, inançlarımızı değiştirerek hayatımıza istediklerimizi çekebiliriz. Kitap da bunun için bize bir sürü pratik yol haritası sunuyor.
Harika. O zaman hadi dinleyicimize hemen bugün başlayabileceği küçük bir adım önerelim mi? Şöyle bir haftalık mini bir rezonans deneyi yapsınlar mı?
Süper fikir. Ne önerirsin?
Şöyle olabilir, bu hafta için küçük ama gerçekten küçük ve gerçekleşeceğine kolayca inanabileceğin bir istek belirle. Mesela ne bileyim, trafikte hep yeşil ışığa denk gelmek, aradığın o kitabı indirimde bulmak, uzun zamandır görmediğin bir arkadaşından haber almak ya da kolayca bir park yeri bulmak gibi. Basit bir şey olsun.
Tamam, isteği belirledik. Sonra?
Sonra bir hafta boyunca her gün sadece birkaç dakikanı ayır, seçtiğin bir tekniği kullanarak ister imgeleme yap, ister olumlama tekrarla, ister sadece o isteğin gerçekleştiği için şimdiden şükret, bu isteğinin zaten olmuş gibi hissetmeye odaklan. O duyguyu yakalamaya çalış.
Güzel. Odaklanma ve hissetme.
Aynen. Ve son adım, sonuçları merakla gözlemle ama yargılama. Oldu mu, olmadı mı diye sürekli kontrol etme. Sadece fark et. Bakalım o hafta içinde neler olacak, hayatına ne gibi küçük senkronizasyonlar, tesadüfler girecek. Belki de şaşıracaksın. Ne dersin? Denemeye değer mi?
Bence kesinlikle değer. Kaybedecek bir şey yok. Belki de kazanacak çok şey var. En azından kendi iç dünyamızla oynamanın eğlenceli bir yolu.
Kesinlikle. Ve sana son bir düşünce bırakalım o zaman sevgili dinleyici. Ya hayatının direksiyonu, kontrol paneli, şu ana kadar sandıktan çok daha fazla senin elindeyse? Ya o paneldeki en önemli düğmeler, kalbinin yaydığı enerji ve taşıdığın inançlarsa, bu olasılık senin için neleri değiştirirdi?
Pierre Franckh'ın Rezonans Kanunu dünyasındaki bu derinlemesine sohbetimiz umarız hoşuna gitmiştir ve sana yeni kapılar aralamıştır.
Unutma, en büyük potansiyel, en büyük güç zaten senin içinde. Sadece onu fark etmeyi ve kullanmayı bekliyor.
Bu sohbetle ilgili ne düşündüğünü, kendi deneyimlerini veya belki de o mini rezonans deneyinin sonuçlarını yorumlar kısmında bizimle paylaşırsan çok seviniriz. Merakla bekliyor olacağız.
Bir sonraki keşfimizde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kal.